Baba ne zaman bitecek?
Az kaldı.
Okul takımına seçildim.
Yapma. İlk 5 mi?
Evet.
İşte bu. Aferin sana Salami.
Salami ne demek?
<laughs> Benim zamanımda bir dizi vardı. Beyaz Gölge diye. Orada bir basketçi vardı. Onun adıydı. Ama sen çok daha yakışıklısın ondan.
Maçıma geleceksin değil mi?
Dünya yıkılsa geleceğim. Bak benim birazdan gitmem lazım.
Gitme.
Ama gideyim ki geleyim.
Peki o zaman git.
Tamam. Annen sana emanet. Tamam mı? Ona dikkat et. Seni çok seviyorum. Hadi.
Alo Ceren. Bu polis aracının içindeki malı birisi hemen üstlensin, anladın mı? Tamam hadi.
Kapat şunu kapat. Her gün geldiğiniz yer cayır cayır. Korkuyor çocuk.
Tamam yengem, hemen kapatıyorum.
Yenge falan değilim ben. Girin bakın içeri istiyorsanız, kimse yok. Ocakta da çay var, alın.
Hadi be Volkan ya. Burayı çembere almışlar.
Kimlikleri görebilir miyim?
Tabii kardeşim. Yüksel amire selamını iletirim.
Buyurun efendim.
Ulan Demiray var ya, seninle ayrı geçen tüm yıllarıma üzülüyorum şu an var ya.
Kapatırız arayı kardeşim.
Kapatacağız, kapatacağız. Sen merak etme. Ben bir aklanayım, net kapatacağız.
Bu arada ben seni şimdi Barca'ya götürüyorum değil mi? Bir hep beraber oturup konuşalım. Ben size daha fazla ne kadar yardımcı olabilirim diye. Zaten yani şu anda seni yalnız başına bırakamam, mümkün değil.
Ha, olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.